Çocuklarımı görmek istiyorum.
Peki Mümin Bey'e bir şey soracak mısın?
Diyecek bir şeyim yok.
Sorun, çocukları soralım.
Çocukları neden getirmediğimi anlatayım sana. Şu anda sosyal güvenlikten aranıyor.
Getirmediniz mi çocukları?
Getiremedim. Anlatayım.
Ama çocukları bekliyoruz bugün.
Bekliyordum.
Esra Hanım, getiremedim.
Getirmediniz mi, getiremediniz mi? Heh, İkisi önemli.
Sebebini açıklayayım. Şu anda sosyal güvenlik kurumundan aranıyor ya çocuklar. Yol uzun. Herhangi bir polis çevirmesinde zaten çocuklarımız bu süre sosyal güvenlik kurumlarına gider diye getirmedim. Eğer ki arzu ediyorsan şayet benimle dönersin veya otobüste dönersin, çocuklarını yine göstereyim ben sana.
Biraz daha sesli konuşur musun Mümin?
Göstermemezlik yapmayacağım zaten.
Göstermemezlik yaptın ki.
Yasemin yapmadım.
Ben çocuklarımı alacağım.
Ona adalet karar verecek.
İlla ki verecek.
Aha.
Adalet haklarının hepsi de benim üstümde zaten.
Bilemem. O senin tabirin sadece. Ben bunu bilemem yani. Onu hakim karar verecek.
Bir hayal
Ama
Yani getirme.
kırıklığı, bir konuş.
Yasemin çok hayal kırıklığına uğradı.
Şimdi Esra Hanım <clears throat>
Bak biz burada ağlayarak bekledik biliyor musun?
Yani
Hele aralarda nasıl ağlıyor Yasemin?
ama işte şimdi çocuklarımı düşünmek zorundayım ben.
Çok büyük hayal kırıklığı oldu.
işte bu karakterdi.
Yolda polis almış olsa hiçbir şekilde yuvaya gidecek çocuklar.
Çocuklarını düşünen bir baba olmuş olsaydı 40 gün boyunca kaçırmazdı ki.
Peki sen alırlar diyor.
Ya
40 gün boyunca anneleri için ne dediler?
Çocuklarını düşünüyorsun madem, çocuklarının yanında niye değilsin? Sen Antalya'ya işe gidiyorsun. O çocukları sen kimlere bırakıyorsun?
peki oralara gitmesem çocukların geçimini kim sağlayacak?
Bakıcının sertifikalarını gördün mü? Bakabilecek durumda mı?
Bakar bakar. Bakıyor yani.
O kadar bakıcı mı bakıyor, anneniz mi bakıyor?
Peki güvenilir mi?
Annem bakamaz Esra Hanım. Annem kendisi şeker, tansiyon.
Ama bu bakıcı kim?
Şeker.
Güvenilir mi? Nasıl güveniyorsunuz bakıcıya?
Evet, sertifikasını gördü mü?
Ben kendisi çok iyi biliyor. Ben güvenmediğim insanlara hiçbir şekilde iş yaptırmam.
Tecrübesi var mı?
Hı hı.
Elemanım da olsa.
Peki annesiyle olmasındansa bakıcıyla olması daha mı iyi?
Başka bir iş yaptıracaksan güvenmediğim insanlara. Şimdi dün de söylediğim gibi önce psikiyatri pedagog eşliğinde hem Yasemin hem ben geçelim bu testten.
Hı hı.
Ondan sonra dediğim gibi velayetleri verecek, yasal prosedür. Biz bu eşlikten geçtikten sonra
Verecek diye bir şey yok. Hakim Bey ne derse o olacak değil mi avukat hanım?
Şimdi siz konuşun diye söze karışmıyorum.
Emrivaki yok.
şimdi dünkü konuşmamızda
Bakıcının başında kim var peki, bir gözetici?
kardeşim var, kız kardeşim var.
Ha? Kardeşiniz var.
Kendisi iyi biliyor.
Peki bakıcıyı canlı yayına bir bağlayalım.
O benim gönlüm ferahlatır.
Ben de onu buradan annesi olaraktan görmek hakkım. Bakıcıyla konuşmak hakkım.
Siz bakıcıyı tanıyorsunuz değil mi Yasemin?
Tanımaz.
Tanımıyorum.
Ha, tanımıyor. Bilir kendisi diyor.
Kim?
Nasıl kendisi bilir? Neyi biliyor Esra Hanım, anlamadım.
Peki sizin ilk baştan, bu ben şeyi çok merak ediyorum. Hani sonuçta çocuklar da bu alanın içinde.
Evet.
O kopuş nasıl başladı?
Nasıl başladı anlamadım.
İlk kopuş nasıl birbirinizden koptunuz?
Ya nasıl böyle kötü hale geldiniz?
İlk ikinci ayda başladı bizim 6 senenin öncesi.
6 sene önce başladı ama üstüne çocuklar var.
Tabii ki.
Çocuklar yok, hiçbir çocuğumuz yokken zaten biz tabii aşağı yukarı
6 yıllık değil mi beraberliğiniz?
Ya çocuklar var.
ortalama 6 yıllık.
Mümin Bey,
Çocuklar benden değil bile dedi.
Yasemin'ciğim,
Çocuklar asla benden değil dedi. Beni evden...
siz inanmadınız mı? Başkasından olduğunu mu düşündünüz?
Ben kısırım dedi.
Yok canım, öyle şey mi olur?
Nasıl ama bir insan başkasından olduğunu düşünür
Öyle bir şey yani
Hatta
ki?
öyle bir şey olduğunu düşünsem zaten götürür bu zamana kadar 50 sefer DNA testi yaptırırdım.
Yaptırdınız mı?
Hayır, niye yaptırayım Esra Hanım?
Peki arada şüphe geliyor mu böyle yine?
ya Esra Hanım, ben
Yok hayır canım, niye şüpheleneyim?
Bir dakika, burada bir parantez açalım. Acaba çocuklar yanındayken yaptırmış olabilir misin DNA testi?
Hı hı. Hayır, hayır. Bunu her türlü araştırabilirsiniz.
Peki kendisinden olmadığını düşündüğü 3 çocuğun peşine niye düşüyor bu adam o zaman?
onun için dayak yedim. Hatta alnında bir yara izi var. Onu da kız kardeşi yaptı bıçakla.
Ben çok...
Kız kardeşi beni de darp etmişti ve ben hamileydim o sıra. Benden kan gelmişti. Ben de bunu Mümin'e söyledim. Ve Mümin hemen 5 dakika içerisinde, 6 dakika değil 4 dakika değil geldi hemen. Ve direkt kardeşinin yanına gitti. Kardeşi de tam takır bekliyormuş. Biber gazını bize sıktı ve alnından böyle yara. Şu an evet.
Biber gazını mı sıktı?
Kız kardeşi.
Kız kardeşi, polis ifadelerimizde bunların hepsi var.
Bu ne öfke kız kardeşteki?
Polis ifadelerimde var bunların hepsi.
Neden böyle bir şey yapıyor kardeşiniz?
Anlatıyor.
Karakolda hepsi var. Çünkü bu çocuk abimden değil, sen abimi kandırıyorsun.
Ha, kız kardeş böyle bir şey söylüyor bir de.
Evet ve çocuklarım şu an onların
Bu sadece Yasemin'in iddiaları Esra Hanım.
Pardon, şu an bakan kız kardeşiniz çocuklar senden değil diyen mi?
elinde.
Hayır canım, öyle bir şey yok.
O öyle oldu.
Yasemin'in iddiası bu.
Mümin Bey,
Bir dakika, burası çok
İfademde hepsi var.
peki
önemli.
Karakol ifadelerimde hepsi var.
ben bunu o zaman şunu düşünürüm ben. Siz bu yüzden mi resmi nikah yapmadınız?
Bu yüzden,
Hayır canım, ne alakası var?
Bu yüzden değil mi?
Hayır, alakası yok Esra Hanım.
evet,
Yani bu çocukları o kadar düşünüyorsanız önce resmi nikah yapılmalı.
bu
6 yıllık
Ya resmi...
yüzden
Çocukların hakları için.
beraberlikte 3 çocuk.
Evet.
Velayeti istiyorsan
Yani siz aslında çocuklar başkasından düşündüğünüz için yapmadınız resmi nikah.
Hayır canım, ne alakası var? Ben böyle bir şey söylemiyorum ki.
öyle bir şey yaşandı.
Ama niye bu kadar yıllık birlikteliğe
Karakol ifadelerinde var,
Ya
resmi nikah
kanıtlı,
Esra Hanım şimdi
yapılmasın?
yazılı.
şu var bak, 6 senedir biz...
Gerçekten var.
Yani şöyle mi dedi Yasemin?
Bir saniye sus. 6 senedir biz beraberiz bu adamla.
Benden olmayabilir, o yüzden resmi nikah yapmıyorum.
Ya bu ben şuradan daha detayına ineyim. Biz birlikte yaşamaya başladığımızda o sıra evleri sobalıydı. Ve aşağıda eski karısının eşyaları vardı. Babana dediler ki bunları kır, çekmeceler falan.
Eski niye kırdırtıyorlar size?
Yatak odası takımları vardı. Onları kırıp ısınacağız hani. Ben çekmeceyi açtım, orada bir sürü ilaç.
Ne ilacı onlar?
Hepsine internetten baktım. Kısırlık tedavisinde kullanılan ilaç kutularıydı.
Kim içiyormuş o ilaçları?
Ya Gülşah içiyordu ya kendisi içiyordu. Daha sonrasında işte
Siz tedavi mi gördünüz?
Hayır, asla görmedim.
Öyle bir şey yok diyor.
kısırlık tedavisinde. Ben kısırım dedi
Ya kullanalım.
Yani ne anlatacak?
kendisi. Bu çocuk benden olamaz dedi.
Kısırım diyor. Ha tamam, kısırım ben, benden çocuk olamaz, bu çocuklar başkasından. Öyle mi?
Başkasından dedi, evet.
Ben öyle bir şey söylemedim. Kendi iddiası sahip.
Peki hiç şüphelendim. Mümin doğruyu söyle.
Neyi söyleyeceğiz
Yani
Şüpheler oldu.
Esra Hanım?
bak sen bana dedin ki, ben sana bir soru sormuştum. Sen bana dedin ki bazı şeyler var, o evlenilecek biri gibi değil dedin.
Şimdi Esra Hanım, olayın açıkçası ben hani Yasemin'le niye nikah kıymadım?
6 senelik bir birlikteliğimiz var. Bu 6 senelik birliktelikte zaten yasal prosedüre baktığınızda Yasemin'in kaç kere kadın sığınmaya gittiği bellidir yani.
Niye gittim ama ben o kadın sığınmaya?
Evet.
Şurada güzelce kahvaltımızı yapıyorduk, mutlu mesuttuk.
Sen de
Hadi eyvallah ben gidiyorum diye kapıdan çıkıp gittim mi? Niye gittim?
bunu da yaptın.
Nasıl yaptım ya?
Bunu da yaptın ya. Bunu da yaptın kardeşim.
Açıkla hadi.
Ama yine akıllıca bir şey yapmış. Kadın sığınma evine gitmiş. Sokaklara düşmemiş.
Ya Handan Hanım düşmemiş de bak.
E ne yapsın vurunca şimdi kadın şiddete uğramış.
Şimdi kadın sığınmaya gidiyor da kadın sığınmada bir gün iki gün kalıyor oradan yanına bir tane.
Ya sizler biliyorsunuz Handan Hanım, sizler <coughs> biliyorsunuz.
En son Antalya'ya gitti olay.
Kadın sığınma evine elini kolunu sallayan girebilir mi?
Hayır.
Darp raporum vardı.
Şiddet gördüğüne dair
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
somut deliller olacak.
Esra Hanım, Yasemin en sonki olayında tartışmayla gitti.
Gizli tutuluyor adresleri.
Kavgamız bile yok. Burada yalan söylüyor. Benim evimdeki eşyalarım, benim elbiselerim şahsi, yani dünkü gelen muhabiriniz de gösterdim evin tavanını. Şahsi elbiseler mutfaktaki sobada yakıyor ve evde televizyonu kırıyor. Evde köpeklerim var, onları salıyor. Cihazlarımı, tespihlerimi götürüyor. Yani cihazı kırıyor, tespihlerimi mesela koleksiyonumu.
Hadi kanıtla nereye götürmüşüm ben?
Biz ama
Sen tesbihlerin
Ya bunu
Yasemin'in darp izlerini gördük.
arabada evde hiç olmadı ya.
tamam olabilir. Ben o
Darp
Ay her şey.
bana darp şimdi bak şimdi ondaki darp izleri de var.
izlerini gördük Yasemin'in. Hepsini.
Benim hatam burada geliyor. Benim buradaki şuradaki boğdu beni.
Ne vardı boynunda? Boğdu. Nasıl boğdu?
Evet. Bildiğiniz boğdu.
Üstünüze çıktı, boğdu.
Evet.
Hani bir tekvando falan biliyor diyordunuz.
Aikido evet.
Evet.
Aikido, tekvando.
Hı hı.
Gerçekten biliyor mu?
Evet. Allah yukarıda şahit yemin etsin.
Ya bu bilen birisi gelse de şuraya bana bir saldır dese de bir saldırsam.
Ya Allah yukarıda.
Nereden öğrendin Yasemin tekvando?
Ben gitmedim hiç ya. Benim 3 tane çocuğum var.
O zaman size tekme tokat bu şekilde giriyor muydu?
Maddi
Ya birbirimize yani ben onu darp ettim diye bir şey yok burada.
çocuklarıma istediklerini alabilmek için ben sabun satayım, o hurda satayım.
Biz birbirimize giriyoruz. Karşılıklı olan bir şey bu.
Gideyim bir de tekvandoya kendi... Ben tekvandoya vereceğim parayı, aikidoya vereceğim parayı. Giderim çocuklarımı deniz kenarına götürürüm, tatil yaparım.
Benden öncesinde yapmışsın zaten Yasemin bu.
Hı hı.
Biz seninle tanışmadan <laughs> öncesinde eğitimini almışsın zaten.
Benden önce eğitim aldı diyor, tekvando yaptı. Her kavgada
Kendi ağzınla söyledin.
Ama bir kadın yakın dövüş sanatlarını öğrenebilir.
Ya yapsın.
Çünkü saldırıya uğrayan
Ya
kendini
bir toplum içerisinde
öğrenmedim.
korumak için
Ya
Aynen.
öğrenir.
kendini korumak için bunu yapabilir.
beni bilenler bağlansın canlı yayına ya.
Bağlansın. Kim istiyorsa
Beni bilen
Bir kadın,
bağlansın.
bağlansın.
Yasemin bir kalksana. Bak şimdi bu boyda bir kadın nasıl bizi... Siz de bir ayağa kalkar mısınız? Bak ben şimdi tabii ben daha böyle iriyim ama şimdi hani bu sizi nasıl dövsün Allah aşkına ya? Baksana hani elini kaldırsa kaldır elini.
Dövdü demiyorum zaten Esra Hanım. Birbirimize karşılıklı şiddet uyguluyoruz.
Bak böyle bir tutuverirsiniz siz.
Birbirimize karşılıklı şiddet uyguladık diyorum ben size.
Ama şiddet şiddeti doğurur.
Siz de ona uyguladınız o zaman.
O da bana uyguladı.
Ben <laughs>
Çünkü baksana bir gücü yok.
Ama kendini korumak için mecbur
dayak yiyen bir kişilik karşınızda.
Ya bir
Mümin yani. Kendini koruyacak kadın dayak yiyor.
bak son olayımızda doktor bey, son
Evet. E ne yapsın dayak
Ya
olayımızda ben
yerken kadın kendini korumayacak
her şeyden
zaten uyku
mı?
geçtim, her şeyden geçtim.
halimdeydim. Sersem halimde
Benim
Dur teker teker dinleyin.
boğulmaya kalktı beni.
dayak yediğimin görüntüsünü ekranlara verdiniz. Kendisi her şeyi akıl etmiş, benim Aikido bildiğimi de söylemiş akıl ederekten. Peki kendini fotoğrafını niye çekmemiş? Burada yangın görüntülerini gösterdi ya.
Sen...
Burada televizyonu gösterdi ya. Kendini de çekseymiş o zaman.
Şimdi biz, pardon bir şey söyleyeceğim Esra Hanım, bir saniye,
Evet, yangın çekildi, çocukları çektik.
Evet,
bir saniye durur musunuz lütfen?
Tabii, buyurun Mümin Bey.
gösterseymiş.
Dünkü konuşmanın üzerine mi geldim ben buraya yoksa bunları konuşmak için mi geldik? Biz bu defteri kapatıp Handan Hanım Çocuklarla ilgili konuşmaya gelmedik mi?
Bak söz verdiğim gibi yanında oturuyorum. Sana anlatacağım ablacığım dedin.
Teşekkür ederim. Bak bu konularla ilgili konuşmak istemiyorum yani.
Hiçbir şeyi eskileri açmayalım dedi
Evet.
Kapatmak istiyorum artık.
ama
Ama
Bak sıkıldım ben gerçekten.
konu konuyu açıyor.
konu şey yapıyor.
Açmak durumunda kaldık. Neden?
Hayır, bunu...
Yok.
O bir hayal kırıklığına uğradı. Çocukları göremeyince
Çocuklar nerede? Evet.
Ya zaten
yıkıldı.
Biz dün
Evet.
Yasemin'e bizim bir geçmişimiz var.
bak
Kapattım ben defteri.
Bir de
biz dün çocuklarla birlikte geleceğin konusunda
Kapattık. Kardeşim.
ama
kapatıldı. Evet, o defter kapandı. Sen çocukları getirmediğin için biz o defteri tekrar açtık.
Evet, daha niye konuşuyoruz ki biz burada? Hayır, biz burada neyi konuşuyoruz şu anda?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.